Türeve devam edeceğim. Ee, bugünkü dersimizde türevde iki fonksiyon çarpımının türevi ve bölümünün türevini yapacağız ve sonra soru çözümü var. Şimdi şöyle bir şey var. Arkadaşlar burada hx'i şöyle vermiş. Hx'i demiş ki fx çarpı gx. Ben Türkçesini izah edeyim size bunu. Bu da x'li bir ifade, bu da x'li bir ifade. Yani ikisi de x'li olacak. Ve aralarında çarpı olacak. İki x'li ifadenin çarpımı şu. Birincinin türevi çarpı ikinci. Araya daima artı geliyor. İkincinin türevi çarpı birinci diye. Yani tekrardan şuraya yazarsam h, f çarpı g diye. Bunların ikisi de x'e bağlı olacak. Bak söyleyeyim size. İkisi de değişkenli. Yani bunun türevini alırken bir tekerleme gibi bunu ezberleyin. Birincinin türevi çarpı ikinci artı birinci çarpı ikincinin türevi diye yazacaksınız. Çarpım türevi uygulayabilmek için bir kez daha söylüyorum size. İkisinin de x'li olması gerekiyor arkadaşlar. Yani sen kalkıp da şöyle beş çarpı x üzeri dört diye bir ifade gördüğünde buna çarpım türevi uygulama. Bunun normal direkt türevini al. Nasıl alınıyordu türev? Şu dört katsayı olarak aşağı iniyordu. beş çarpı dört çarpı x üzeri üç diye yazılıyordu. Yani bu da yirmi x küp diye yazılıyordu. Tamam mı? Yani burada çarpım türevi alırken ikisinin de x'li olmasına dikkat ediniz. Diyor ki f üssü bir nedir? Bunun Türkçesi şuydu. Diyor ki adam sana f'in türevini alacağım. Sonra x yerine bir yazacağım. Bakın şimdi. Bu x'li ifade. Bu da x'li ifade. Türev nasıl alınıyordu? Türev şöyleydi. Birincinin türevi. Şimdi gideceksiniz. Şunun türevini alacaksınız. Bunun türevi neydi? X küpün türevi üç x kare diye gelecek. Eksi iki x'in türevi iki idi. Ne yaptınız şimdi? Birincinin türevini aldınız. Çarpı ikinci diyorsunuz. üç x artı bir. Sonra araya artı koyuyorsunuz. Standart hep artı yazılır. Birinciyi yazıyorsunuz. Birinci x küp eksi iki x'tir. Sonra çarpı deyip ikincinin türevini alıyorsunuz. Bunun türevi. üç x'in türevi üçtü arkadaşlar. birin türevi sıfır, sabit sayı olduğu için yazılmıyor. Şimdi siz bunun türevini aldınız. Adam sizden ne istiyor? Türevi aldıktan sonra bir yaz diyor. Ha, f'in türevinde şimdi bir yazacağım. Sayısal değerde türev istediği için düzenleme yapmanıza gerek yok. Şimdi sen burada x yerine bir yazarsan orası üç eksi ikiden bir olur. Çarpı. X yerine bir yazarsan bura dört diye olur. Artı. X yerine bir yazarsan orası eksi bir diye olur.
çarpı üç diye. Bunu da düzenlerseniz burası dört eksi üçten cevap bir diye çıkacaktır. Ha, belki şunu diyebilirsiniz. Bazı arkadaşların aklına şu gelebilir. Ya hoca ya ben burada gider bunları böyle çarpsam sonra türev alsam cevap çıkmaz mıydı? Tabii ki de çıkar. Ama biz burada bizim amacımız size çarpım türevini öğretmek. Dolayısıyla çarpım türeviyle yapıyorsunuz bunu. Şimdi burada demiş ki size f çarpı g'nin türevinin türevinin eksi birdeki değeri on demiş. Ya sakın burada düz mantık hareket etmeyin. Nedir düz mantık? Bunun türevini alırken aa bu f'in türevi, f'in türevi çarpı g'nin türevi olacak demeyin arkadaşlar. Bu bu şekilde değil. Yani siz f çarpı g'nin türevini alırken şu şekilde alıyorsunuz. Şu şekilde. Birincinin türevi çarpı ikinci artı birinci çarpı ikincinin türevi diye. Evet. Çarpım türevi böyle alınır. Sonra ne yapacakmıştınız bu türevi aldıktan sonra? X gördüğünüz yere eksi bir yazıp sonucu ona eşitleyecekmişsiniz. Fonksiyon mantığına göre düşünürseniz burayı içeriye dağıttığımı düşünün. Yani bu f üssü eksi bir çarpı g eksi bir artı f eksi bir çarpı g'nin türevinde eksi bir diye olacak. Bu da ne çıkıyormuş? on diye çıkıyormuş. Şimdi alalım bakalım. F'in türevini alalım. F'in türevini nasıl alacaksınız şimdi? iki x karenin türevi, yani şunun türevini alırken şu iki aşağı iniyor. Bununla çarpılıyor. dört çarpı derecesi biraz oluyor. biri yazmıyorum. Eksi üç x'in türevi eksi üç diye oluyor. Bunu aldık. Tamam. Şimdi g'nin türevini alalım. G'nin türevi a çarpı x'in türevi arkadaşlar sadece x'in türevi birdir. Yani burası a diye olur. Artı ikinin türevi sıfırdır. Dolayısıyla yazmazsınız. Yani g'nin türevi de bu. Şimdi bunları hesap edeceğiz. F üssü eksi bir. Şimdi burada x yerine eksi bir yazarsanız oraya eksi yedi diye oldu. Burada g eksi bir var. Arkadaşlar g eksi bir türevde değil. Direkt burada yerine yazacaksınız. G eksi bir, x yerine burada eksi bir yazarsanız eksi a artı iki diye olur. Sonra artı orada f eksi bir var. F eksi bir türevde yerine yazmıyorsunuz. Burada yerine yazıyorsunuz. X yerine eksi bir yazarsanız burası iki artı üçten beş diye olur. Şurada g üssü eksi bir diyor. Yani g'nin türevinde eksi bir yazarsanız arkadaşlar siz burada eksi bir yazdığınız zaman burası ondan etkilenmeyecektir. Yani a diye olur. Eşittir ondur. Düzenliyorum. Burası yedi a eksi on dört artı beş a Eşittir on diye. Eksi on dördü sağ tarafa attım. yedi a ile beş a'nın toplamı on iki a'dır. Eksi on dördü diğer tarafa attığım zaman yirmi dört diye oldu. Buradan a da iki diye çıkacaktır. Size de zaten a'yı sormuştu. Dediğim gibi çarpım türevi alırken ikisi de x'te olacak. Birincinin türevi çarpı ikinci artı birinci çarpı ikincinin türevi. Bakın f ve g gerçel sayılarda türevli fonksiyonlar. f ikiyi vermiş, f üssü ikiyi vermiş. Bunu soruyor size. Böyle bir soru üniversite sınavında çıktı arkadaşlar. Onu size söyleyeyim. Diyor ki g'nin türevini al. Türevini aldıktan sonra ikideki değerini bul. Peki g'nin türevini nasıl alacaksınız? Bakın arkadaşlar burada bir çarpım türevi var. Bakın bu x'li ifade, bu da x'li ifade. Çarpım türevi neydi? Birincinin türevi çarpı ikinci artı birinci çarpı ikincinin türevi. Yani sen şimdi bunun türevini alıyorsun. X karenin türevi iki x'tir. Çarpı, yani birincinin türevini aldın. Çarpı ikinci yazdın. Artı diyorsun. Birinciyi yazıyorsunuz. X kare eksi bir. Ve bunun türevini alıyorsunuz. Fx'in türevini f üssü x diye yazarsınız. Tamam. Şimdi sizden neyi istiyormuş? Y'nin türevinde ikinin değeri. Yani x yerine iki yazıyorsunuz. X yerine iki yazarsanız şurada dört oldu. Şurada f iki oldu. Bakın arkadaşlar f ikiyi size eksi bir diye vermişler. Eksi biri yazdınız. Artı. Şuradaki x yerine iki yazıyordunuz. dört eksi bir üç oldu. Çarpı. Şurası, şurası f üssü iki diye olur. Bakın f üssü ikiyi de iki diye size vermişler. Bunu düzenlerseniz burası eksi dört, üç kere iki altı ve bunun cevabı da iki diye çıkacaktır. Dediğim gibi bundan üniversite sınavında çıktı. Bakın burada d kare fx bölü dx kare var. Arkadaşlar bakın biz birinci türevi f üssü x ile işte d bölü dx ile işte dy bölü dy bölü dx ile işte dfx bölü dfx bölü dx ile gösterebiliyoruz. Bunlar birinci türev anlamına geliyor. Birinci türev. İkinci türevi ise f iki üssüyle ya da d kare bölü dx'in karesiyle ya da d kare y bölü dx'in karesiyle ya da d kare fx bölü dx'in karesi ile gösterebiliyoruz. Yani bu şu demek değil. E, aklınıza o gelirse eğer. Git fx, e, türevi bul. Türevi bulduktan sonra kare al anlamına geliyor gibi düşünmeyiniz. Şimdi bu ikinci türev oluyor. İkinci türev nasıl bulunuyor? Bir kere türev aldın. Sonra üstüne bir kere daha türev alıyorsun.
Şimdi x iki için diyor. Arkadaşlar bakın, sizin bu işi yapabilmeniz için dedim ya ben size, türev ve integral matematik zurnanın son deliğidir. Biraz geçmiş konulara iyi bilmeniz gerekiyor. Bak kalkıp da burada çarpım türevi almayacaksın. Biraz kafayı kullan. Şunla şu. Bununla bu. Düzenlenirse bak düzenleme yapabiliyorsunuz. Şu an yaptığım şey benim türev alma değil. Düzenleme. X eksi dört ile x artı dördün çarpımı iki kare farkından x kare eksi on altı diye olur. X eksi iki ile x artı ikinin çarpımı x kare eksi dört diye olur. Ha, belki sen burada şunu diyebilirsin. Ya hoca bana bu yetmez, ben gider bunları çarparım, öyle de türev alırım. Doğru söylüyorsun. Sen kalkıp bunu şöyle de yapabilirsin. Bununla bunu çarptın. İşte x üzeri dört oldu. Bununla bunu çarptın. Eksi dört x kare oldu. Bununla bunu çarptın. Eksi on altı x kare oldu. Bununla bunu çarptın. Artı altmış dört oldu. Bunu düzenleyip üstüne iki kere türev alarak bu soruyu çözebilirsin. Bak ona bir e, itirazım yok. Onu söyleyeyim. Ama ben konumuz türevde çarpma olduğu için çarpmayla yapacağım. Peki nasıl oluyor? F'in türevi x. Nasıldı çarpmada türev? Birincinin türevini alıyorum. Bunun türevi iki x'tir. Çarpı ikinci. X kare eksi dört. Sonra araya artı koyuyorsun. Birinci diyorsun. X kare eksi on altı. Çarpı ikincinin türevini alıyorsun. Bunun türevi de iki x'tir. Bunu düzenlemeye gerek yok. Çünkü sizden x iki için değerini istemiş. Şimdi gidiyorsun. Türevini aldıktan sonra x gördüğün yere iki yazıyorsun. E bura ne olacak? dört. Bura ne olacak? sıfır. Bura ne olacak? ikinin karesi dört eksi on altıdan eksi on iki. Bura dört diye olacak. Şurası sıfır oldu. Bura eksi kırk sekiz oldu. Size şöyle bir ilginçlikten bahsedeyim. Şöyle bir ilginçlikten bahsedeyim. Ben bu işi uzun yıllardan beri yapıyorum ve çok ilginç olan şey öğrencilerin türevi almadan daha çok, daha ziyade işlem hatası yaptıkları yer bu son kısım oluyor. İşte ben o kısma zafer sarhoşluğu kısmı diyordum. Dediğim gibi o dört işlem kısmında maalesef birçok kimse hata yapıyor. O kısımda dikkat edin. Evet.
Hocam
Efendim.
iki kere türevini almayacak mıyız?
Doğru söylüyorsunuz. Geri döndüm. Geri döndüm. Hadi bunu da yapmış olalım. Ha, şimdi ne yapacağız? Bakın iki kere türev alacaksanız o zaman şunu düzenleyip türev almanız gerekiyor. Şunu düzenleyip türev almanız gerekiyor. Yani ben burada çarpma türevi almam. Ha, o zaman şuradan yapmak daha mantıklı oluyor yalnız. Bak onu söyleyeyim ben size. Buradan yapmak daha mantıklı. Hadi buradan devam edeyim. Buradan bir kere türev aldım neydi? dört x küp eksi sekiz x Eksi otuz iki x diye oldu orası. Orası düzenlenebilirmiş. Bunun türevi sıfır. Bu birinci türev. Bir kez daha türev alayım. üç aşağı indi. on iki x kare diye oldu. Eksi sekiz x'in türevi sekiz. Eksi otuz iki x'in türevi eksi otuz iki. Tamam. İşte bu ikinci türev. Ne yapacaksın şimdi x yerine iki yazacağım. ikinin karesi dört kere on iki kırk sekiz eksi kırk. Burası da sekiz diye çıkar arkadaşlar. Yani az önce ben birinci türevini almışım. Yani bunun ikinci türevi bu oluyor. Evet. Yine size diyor ki f üssü iki nedir? Bir daha söylüyorum. Sen kalkıp bunu çarpıp türevini alıp x'in iki değeri için sonucunu bulabilirsin. Ama ben öyle yapmayacağım. Çarpım türevi. Çarpım türevi nasıldı? iki x'li ifadeyi çarpıyorsan birincinin türevi. Bunun türevini alıyorsun. Bunun türevi iki x eksi iki. Çarpı ikinci. Bakın birincinin türevi çarpı ikinci. İkinci aynen yazıyorsunuz. X kare artı iki x artı dört. Araya artı koydunuz. Sonra birinci, birinciyi yazıyorsunuz. Bunu yazdınız. Çarpı ikincinin türevi diyorsunuz. İkincinin türevi, bunun türevi de iki x artı dört diye gelir. Hem, şimdi ne istemişti?
Hocam artı iki.
Artı iki mi? Ama çok hata yapmaya başladım ha. Teşekkür ederim. Artı iki. Şimdi de x yerine iki yazıyorum. X yerine iki yazarsam şurası iki oldu. Şurada dört artı dört artı dört on iki diye oldu. X yerine iki yazarsam şurası sıfır oldu. O yüzden bir anlam ifade etmiyor. Dolayısıyla burası da çıktı. yirmi dört diye çıktı. Evet. Devam ediyorum. Ha, bu soru neredeyse her sene karşıma çıkıyor. Ee, diyor ki f'in türevini al e, ve ondaki değerini bul. Şimdi biz öğrenciye şunu öğrettik. Bir kere bir hatırlatalım. F çarpı G'nin türevi neydi? İkisi de x'ti. Birincinin türevi çarpı ikinci artı birinci çarpı ikincinin türevi. Pardon, ikincinin türevi diye. Tamam. Ya hocam bu üçlü olursa, yani F, G, H şeklinde olursa bu nasıl olacak? Bu da aynısı. Başlayacaksın. Birincinin türevi çarpı ikinci çarpı üçüncü artı birinci çarpı birinci çarpı ikincinin türevi çarpı üçüncü artı birinci çarpı ikinci çarpı üçüncünün türevi diye. Sen şimdi diyorsun ki ya hoca burada x eksi birden başlamış x eksi ona kadar gitmiş. Ben bunun on kere türevini mi alacağım? Almayacağım. E, ne yapacağım? Kafayı kullanacağım. Kafayı kullanacağım. Şimdi burada f üssü on var. Bu nasıl olacak? Şimdi bir sileyim ekranı.
Dediğim gibi bu bana her sene çokça gelen bir sorudur. İyi dinleyin. Karşında bir şekilde çıkacak bu. Şimdi başlıyorum f'in türevini almaya. Birkaç tane yazayım. F üssü x. Nasıl olacak şimdi f üssü x? Bunun türevini alacaksınız. Şimdi bunun türevi nedir? birdir. Yanında ne olacak? X eksi iki çarpı nokta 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 nereye kadar gidecek bu? X eksi ona kadar gidecek. Tamam. Sonra artı diyeceksin. Bunu yazacaksın. X eksi bir yazacağım. X eksi bir yazacağım. Sonra diyeceksin ki x eksi ikinin türevi, bunun da türevi bir. Sonra çarpı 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 x eksi ona kadar gideceksin. Bu iş böyle gidecek arkadaşlar. Bak bu iş böyle gidecek. En son nereye kadar biliyor musunuz? Şunları yazacaksınız şuraya kadar. Yani x eksi bir çarpı x eksi iki çarpı x eksi üç diye gidecek. En son şunun türevi bir diye olacak. E sonra ne yapacaksın? X gördüğün yere on yazacaksın. Bak şimdi başına ne gelecek? F üssü on diyeceksin. E sen x gördüğün yere on yazdın. on burayı ne yaptı? sıfır yaptı. O zaman burası ne oldu? Gitti. X gördüğün yere on yazdım. Bak burada yazdım, burada yazdım. E bu ne oldu? Bunun içerisinde x eksi on çarpanı var. X yerine on yazarsan burası sıfır oldu. Burada gitti. Bu iş x eksi dokuza kadar devam edecek. Bak en sonuncu buydu. Bak en sonuncu buydu. İşte sen orada x yerine on yazarsan on eksi bir dokuz. on eksi iki bir sonraki x eksi iki sekiz. Bir sonraki yedi diye gidecek. En son nereye kadar gidecek? X eksi dokuza kadar gidecek. X eksi dokuza. X yerine on yazmıştın. O da bir olacak. Ha, en son senin karşında bu kalacak. Peki birden dokuza kadar olan sayıların çarpımı neye eşitti? dokuz faktöriyele eşitti. Yani sen cevabı bu bulacaksın. Anlamadığınız bir yer var mı?
Yok hocam.
Hayır hocam.
İyi, devam ediyorum. Ha, üniversite sınavında iki bin on dört senesinde çıkmış bir soru. Baş katsayısı bir olan üçüncü dereceden bir Px polinomu için bu polinomun türevi P üssü x'miş. Bakın burada P sıfırı sıfır diye vermiş. P biri sıfır diye vermiş. P üssü biri sıfır diye vermiş. P eksi biri çağırıyor. Şimdi olayın içerisinde hem polinom kullanmış hem türev. Arkadaşlar bir ifadeyi sıfır yapan sayı onun neydi? Köküydü. Şimdi sizin Px'inizi bir yazmaya kalkalım bakalım Px'inizi. Bakın P sıfır sıfır diyor. Ha, demek ki Px'in köklerinden biri sıfırsa demek ki x onun bir çarpanı.
P bir sıfır diyor. Arkadaşlar P bir sıfırsa demek ki Px'in içerisinde x eksi bir olacak. X eksi bir çarpanı olacak ki P bir sıfır olsun. Peki ya hoca ben P üssü biri nasıl kullanacağım? P üssü biri nasıl kullanacağım? Arkadaşlar bakın şimdi. Bak buradaki diyeceğim lafa dikkat ediyorsunuz. Buradaki diyeceğim lafa dikkat. Bak bir daha söylüyorum. İsterseniz şuraya yazayım. Mesela bir ifadede P bir sıfır ve P'nin türevinde de bir sıfırsa o Px polinomunun içerisinde x eksi birin parantez karesi mevcuttur arkadaşlar. Onu size söyleyeyim. Bak sadece bu olsaydı, sadece bu olsaydı Px'in içerisinde ne var diyecektiniz? X eksi bir çarpanı var diyecektiniz. Size dedik ki P'nin türevinde bir sıfırsa demek ki Px'in içerisinde x eksi birin karesi var diyeceksiniz. Yani burası kare olacaktı. Bak bu bilgiyi kullandım. Bu bilgiyi kullandım. Bu bilgiyi kullandım. Bir de bunun baş katsayısı neydi? birdi. Sen şu çarpmayı yaptığın zaman kaçıncı dereceden çıkar? Üçüncü dereceden çıkar. Bir de bunun önünde e, parabolden hatırlayın bir a katsayısının olması gerekiyor. İşte o a dediğiniz şey burada size bir olarak verilmiş. Aa, demek ki siz her şeyi kullandınız buraya kadar. Ve bulamadığınız bir şey kalmadı. Şimdi ne yapacaksın? P eksi biri senden istiyor. O zaman P eksi bir, x gördüğün her yere eksi bir yazarsan eksi bir çarpı şurası eksi ikinin karesinden dört diye gelecek. Bu da eksi dört diye çıkacak. Anlamadığınız bir şey var mı?
Yok hocam. Hocam.
Bir daha söylüyorum. Bak burada sizin bilmediğiniz şey buraydı. Ben burayı öğrettim size bu soruda. Ona göre. Evet. Geçiyorum bölümün türevine. Bölüm türevi. İki fonksiyonun bölümünün türevi. Arkadaşlar bölüm türevi alabilmek için de pay ve paydanın x'li olması gerekiyor. Her zaman mı? Hayır. E peki ne yapacağız? Ben şimdi soru çözerken size onları söyleyeceğim. Her pay ve paydası x'li gördüğünüz soruda bölüm türevi almanıza gerek yok. Peki bölüm türevi nasıl alınıyor? Şimdi şu çarpım türevini bir daha anımsatayım ben size. Çarpım türevi nasıldı? Çarpım türevi birincinin türevi çarpı ikinci artı birinci çarpı ikincinin türeviydi. Bölüm türevi de arkadaşlar, bölüm türevi de şu şekilde f bölü g'nin türevi, payın türevi çarpı payda eksi pay çarpı paydanın türevi bölü paydanın karesi diye olacak. Bu da bölüm türevi.
Bak burada şöyle bir formül vermiş. Ben bunu kullanmıyorum arkadaşlar. Onu size söyleyeyim. Ben bunu kullanmıyorum. Gerek yok. Ee, öyle bir şey ezberlemenize. Ha. Şimdi bölüm türevi ne zaman uygulanıyormuş? Pay ve payda x'ti ise dedim. Ama bazı özel durumlar var. Mesela basit bir örnek yapalım. Fx'i, fx'i ee, x kare artı üç bölü x diye alayım ve bunun türevini bulayım. Bakın pay ve payda x'ti mi? Evet. Bunun türevini nasıl alacağım? Bak payın türevi. Payın türevinden ne gelecek? iki x çarpı payda. Eksi diyorsun. Pay çarpı pay çarpı paydanın türevi. X'in türevi birdir arkadaşlar. Bölü paydanın karesi. Bunun türevini bu şekilde alacaksınız. Ama ama paydası sabitse ifadenin sabit bir sayıysa diyelim ki x küp artı beş x kare bölü iki diyelim. Arkadaşlar bak ne olur buraya dikkat edin. Bunun paydası sabit bir sayı ise kalkıp burada bölüm türevi almayın. Rica ediyorum bak paydası sabit bir sayı ise burada bölüm türevi almayın. Düz mantık, üst tarafın türevini alıp altı aynen yazın. Yani üst tarafın türevini alırsanız üç x kare artı burası on x diye olur. Paydayı aynen yazın. Bir daha söylüyorum. Burada bölüm türevi alarak, bölüm türevi alarak soruyu çözerseniz de doğru cevap bulursunuz. Ama işiniz uzun sürer. Bir daha belirtiyorum. Ne olur bak paydası sabit bir sayı ise bölüm türevi almayınız. Paydası sabit bir sayı ise bölüm türevi almayınız. Ha, şimdi bu ne demek oluyor? Bak d bölü dx.
Hocam
Efendim canım.
e, bölüm türevi alırsak sabit sayıda mesela sabit sayının türevi sıfır olacağı için payda sıfır olacak, tanımsız olacak. Nasıl doğru cevabı bulacağız?
Yavrum biz bölüm türevi alırken paydaya paydanın türevini yazmıyoruz. Karesini yazıyoruz.
Pardon, pardon ben dikkatim dağıldı.
Önemli değil olabilir. Çünkü ekran başında hiçbir şekilde sizin karşınıza el kol hareketi yapan, sizi cimdikleyen bir adam olmadığı için dikkatin dağılması normal. Ben bile dünya kadar hata yapıyorum burada, görüyorsunuz. Önemli değil yani. D bölü dx. Arkadaşlar D bölü dx ne demek biliyor musunuz? Bu türev operatörü demek. Diyeceğim ki ya türevin bile operatörü mü var? Evet abi, türevin bile operatörü var işte bak. Diyor ki git diyor bunun türevini al diyor. Bunun türevini. Peki nasıl alınacak türev? Payın türevi. Bak bunun türevini alıyorsun. üç diyorsun. Çarpı payda.
Sonra araya eksi koyuyorsun. Pay çarpı, payı yazıyorsun üç x eksi bir çarpı paydanın türevi. iki x'in türevi ikidir. Bu bölü paydanın karesi. Yani iki x artı üçün karesi diye yazıp bunu düzenleyeceksiniz arkadaşlar. Bunu düzenleyeceksiniz. Evet, bu neymiş? Diyor ki f bölü g'nin türevini al, eksi birdeki değerini yaz. E bu ne demek şimdi? Payın türevi çarpı payda eksi pay çarpı paydanın türevi bölü paydanın karesi. Alalım. Payın türevi yani fx'in türevi, bunun türevi iki x'tir. Çarpı gx yani iki x küp eksi x'tir. Eksi pay çarpı yani x kare eksi bir çarpı paydanın türevi yani bunun türevi. Bunun türevi arkadaşlar altı x kare eksi bir'dir. Bölü paydanın karesi yani iki x küp eksi x'in karesini alacakmışsınız. Ama bunun neredeki değerini istiyor? Eksi bir'de. Şimdi x yerine eksi bir yazacağım. Ve uyardım size, en çok hata yapılan yerler buralar. Şurası eksi iki oldu. Burası artı bir oldu. Eksi iki artı bir eksi bir diye çıktı. Eksi. X yerine eksi bir yazdınız. Şurası bir oldu. sıfır oldu. Gitti. Burası sıfır. Bölü x yerine eksi bir yazdınız. Şurası eksi iki. Önüne bir eksi, bu artı bir. Bunun karesi olacak. Eksi birin karesi bir diye çıktı. Yukarısı iki. Aşağısı bir. iki bölü birden iki diye çıkıyor.